Evet, maç başladı. Bak şu sağ kanatta bir zenci var. O çok sıkıntı. Lan dakika bir gol bir oluyor da. Hadi bakayım. Lan şansa bak. İlk yarı bitti. Kendime biraz okuşturuyorum şu an. Tuvalete geldim. Böyle tuvalet mi olur lan? Bu ne lan? Geliyorsun buraya böyle yaşıyorsun. Olaya bak. Evet, burası Grimsby sokakları. Bilmiyorum sesim nasıl geliyor mikrofona ama sadece telefonla çekiyorum şu an. Yani ses de tam duyulmuyorsa kusura bakmayın. Şimdiden onu söyleyeyim. Şimdi burası Grimsby Town, Grimsby merkezi olarak geçiyor böyle. Arkada da böyle Aldi var. Arabayı oraya park ettim. Çünkü şu an o stadın etrafına arabayla gidersem park yeri çok zor. İmkansıza yakın yani. Ki orada da göstereceğim bundan sonra. Böyle. Buradaki dükkanların çoğu böyle kapalı. Böyle markalar yazıyor işte pizza, restoran bilmem ne bir şey falan. Ama yok. Her neyse şu anda stada doğru gidiyoruz. Evet bakalım. İngiltere'deki ilk maç deneyimim olacak. İlk maçta tabii özel olması lazım. Yaşadığım semtimin takımının maçına gidiyorum. Grimsby Town, Newport'a karşı. Belki bilmeyenleriniz vardır. Grimsby Lig 2'de bulunuyor. İkisi de aynı puanda Newport'la beraber. Grimsby ve Newport ikisi de aynı puanda. Bir galibiyet, bir beraberlik. Bakalım bu Grimsby taraftarları biraz ateşli oluyor. Maç deneyimini yaşayacağız bakalım nasıl olacak. Evet, stada neredeyse gelmek üzereyiz. Stadın etrafı burası biraz sıkıntı yerler. Yaşaması zor yerler. Ha, burası da benim ilk gittiğim berber. Burada Marmaris Berber. Ama sordum içeride bir tane bile Türk yok. Marmaris'in ismini kullanıyorlar çünkü burada biliyorsunuz. İngilizlerin çoğu Marmaris nedir bilirler. O yüzden ismini kullanıyorlar büyük ihtimal. Evet, stada yaklaştıkça taraftarları görebiliyoruz. Bakın burada. Durmuşlar, fish and chips yiyorlar. Onların kültürü, ne yapacağım? İşte stadın etrafı, stadı buradan hafif böyle görebiliyoruz. Grimsby Town Football Club. Telefon elimde, insanlar da bakıyor ama biz videomuz olacak. Alışacağız. Burası da büyük ihtimal maçtan önce çoğu taraftarın toplanıp bira içtiği bir yer galiba. Bak bir tanesi davul zurnayı almış gidiyor. Düşünsene stadın dibinde şu evde yaşadığını.
Çok garip ya. Çok garip bir deneyim oldu. Şu an burası Lower City diyor ama bakalım bizimki Lower'da değil. Aşağı tarafta değil. Bizimki biraz üst tarafta. Soralım bakalım nereden giriyoruz. Burası da Club Shop. Orada da giriş var. Bir keşfedelim bakalım. Ticket Office. Bilet gişesi de. Bizimki zaten online QR kodu var. Burada demek ki içeriden çıkartmak istersen giriyorsun. Burası da kulüp mağazası ama burada sıra var anasını satayım. Burada şimdi nasıl beklenir ya? Maçta 20 dakika kaldı. Sıraya girdik bakalım. Sıraya girdik inşallah. Almak zorunda değilizdir. Girdik bakalım içeriye. Bir şey söyleyeyim mi yani? Grimsby'nin formaları leş atıyor ya. İnanılmaz yani. Kim yapıyor bunun tasarımı? Şuna bak, turuncu formam olur. Bakalım ne kadar abi forması. 3X large. Dayı 3X large ya. Bunun fiyatı ne kadar ama? Şöyle küçük bak ya. 3-4 yaş. 3-4 yaş komple takım herhalde. Bu 47 pound. Bu biraz pahalı değil mi ya? Bunlar niye bu kadar pahalı? Şöyle erkek giyim herhalde bunlar. Üst. Dayı bunun fiyatı nerede ya? Aa bak buradaymış içeride 39 pound. Şöyle şey. Pahalı baba bu. Bunlar pahalı ya bunlar. Şapkalar var şu tarafta ama. Vallahi bilemedim ya. Bunlar ne? Paspas. Grimsby Town paspası. Bunun fiyatı ne kadar? Yazmıyor ki anasını satayım. Yok yazmıyor. Luggage strap diyor. Fiyat var mı? Fiyat da yok. Baktık da maça bir 15 dakika kaldı. Hafif bir fiyatlara bakayım dedim. Ha, burada şapkalar falan güzel şeyler var aslında. Ha. 17 poundmuş. Güzel bir şeye benziyor. 18. Bunlar da kışlık ürünler. Ne kadarmış bu bere? 18 pound. Not too bad. Ya formalar ne kadar acaba onu merak ediyorum.
Şöyle bir üst 66 pound. Garip. Sorry mate. Normal ev sahibi formasını bulamadım. Bunlar galiba deplasman, şu turuncuyla şu yeşil olan. Yani şurada var bir tane, bu küçük ya bu. Burada neler var? Yapıştırıcılar var, stickerlar var. 5 pound. Bir şey değil. Yastık. Burası böyle bir çıkış yapalım buradan ya. Evet, bilete baktım, bizim burası giriş yeri. Şimdi içeri girerken herhangi bir içecek bir şey yok. İçeride aranabilirsin diyor. Ulan Türkiye'deki gibi mi acaba ya? Şükrü Saracoğlu'na girerken 2 saat arıyorlar. Bir önden giriyorsun, bir ikinci defa ardı ardına üçüncüye giriyorsun aramaya. Her yere bakıyorlar. Bakalım oraya nasıl. Bileti okuttuk, girdik bakalım. Şöyle küçük bir yerden geçiyorsun. QR kodu okutuyorsun. Pro Uppers'ın, evet, bizim olduğumuz yer. Burada ne? Aa, burada yemekler falan var galiba. Ne satıyorlar bakalım. 2, 4, 2, 2. Karın çok da aç değil aslında ama. Hot drinks 2,5. Çok da şey değil, çok da pahalı değil. Burası da maçtan önce toplanılan yer galiba. Çok güzel ortam ama ha. Burada toplanıp 2-3 bira atıştırıyorlar. Burada biraların alındığı yer. Kaç paraymış? 5 lira. 5 lira. Smoking policy. Sigara içmiyorlar burada. Stat bayağı büyük galiba. Oo, harbili güzelmiş yalnız ha. Skybet. Yalnız bileti çok iyi yerden almışım. Atmosfer güzel. Taraftarlar nasıl? Herkes maçı bekliyor. Şimdi gidelim de bilet. Benim oturma şeyi bilet. Ulan konuşamıyoruz anasını satayım. Benim koltuğu bulalım bir, benim koltuğu. Evet, bulduk. Tam benim burası. 41 olarak geçiyor. 39, 40, 41. Manzara bu. Bilmiyorum sesim nasıl geliyor ama. Burada maç yayınlanıyor. Maç spiker burada galiba bak.
Ortam çok iyi yalnız. Ama karşı taraf pek dolu değil gibi. Şu taraf kale arkası. Aa, burası full. Neyi alkışlıyorlar bilmiyorum ama. Teknik direktör mü? Teknik direktör. Aa, aynen bu teknik direktör bak. Grimsby'nin teknik direktörü. İsmini unuttum. Maç sonu röportajlarını YouTube'dan yayınlıyorlar. Evet, maç başladı. Bak şu sağ kanatta bir zenci var. O çok sıkıntılı. Lan dakika bir gol bir oluyordu ha. Yalnız oturduğum koltuk çok felaket manzara. Ha, herkes gaza geldi. Hadi bakayım. Ha, 30. saniye falan ilk korner. Hadi bakayım. Lan şansa bak. Kamerayı açtım, gol oldu. Kendi kalesine attı. Yalnız atmosfer çok iyi. Teyzeme bak, 70 yaşında maça gelmiş. Evet, dakika 18. Grimsby penaltı kazandı. Yalnız burada stat denizin dibindeymiş. Daha yeni fark ediyorum. Bakın burası deniz. Kahverengi deniz mi olur diyeceksiniz, oluyor işte. Bizim burada böyle. Şu tarafta deplasman tribünü. Böyle sarı siyah gördüğünüz formalarla Newport deplasman tribünü. Bakalım. Şu anda penaltı kullanacak. Yalnız bu 9 numara mı? Grimsby'nin 9 numarası çok sağlam. Çok hareketli. Çok beğendim. Ya şu direk tam da direğin ortası. Haydi oğlum. Geldi 2. Aa! Gol! Aa! Kaçırdı. İlk yarı bitti. Kendimi biraz okuşturuyorum şu an. Tam içeriye girecektim. Stada doğru gidecektim. Dayı uyardı. Dedi birayla gidemiyorsun. Yapacak bir şey yok. 5,5. Bir tane Madrid. Tuvalete geldim. Böyle tuvalet mi olur lan? Bu ne lan? Geliyorsun buraya böyle yaşıyorsun. Olaya bak. Daha neler göreceğiz. Evet, ikinci yarıdayız. Dakika 87 neredeyse. Durum 1-1. Grimsby gol yedi, toparlayamadı.
Bir gol gelebilir ama. Geldi gol. 96. 96 işte geldi. 2-1. Deplasman tribünü yıkık. Hak ettiler ama. Güzel gol. Bitti maç. 2-1 Grimsby aldı. Stat'tan çıkalım artık. Yavaş yavaş çıkalım. Evet, maçı bitirdik. Stat çıkışı bu şekilde. Şurada bir garip bir kalabalık var. Ticket office'ın olduğu yerde. Orayı ben anlamadım. Maçla alakalı bir şey dağıtıyor olabilirler. Ta sıra ta buralara kadar gidiyor. Garip. Ama stat çıkışı bu şekilde. Hava da güzel ama şu an. Hava güzel. Şimdi arabaya doğru yürüyeceğiz. Şimdi bakın bak. Maç önü bahsettiğim mekan. Ay ne yapıyor? Kaç model lan bu? Olaya bak. Yürüyelim bakalım. Çoğunuz biliyorsunuzdur İngiltere'deki duraklar, otobüs durakları böyle ters. Şimdi oturma yeri bu tarafta. Yok lan bu düzgün lan. Ha bu düzgün olanı. Aha.
İnisiyatif aktarılma boyunca
Ne diyorsun ablacığım sen?
<laughs> Bakın ha işte bahsettiğim durak. Burada karşıda. Oturma alanı arka tarafta. İnsanlar otobüs bekliyor. Biz de arabaya doğru yürüyoruz bakalım. Evet, maçı bitirdik. Ama eve gitmeden bir ihtiyaçları alalım. Bir tane milk şöyle süt. Zeytinyağı almamız lazım. Şimdi bak o indirimde. 1 litresi 5.69 zeytinyağı. Extra virgin. 1 litresi 6.19. Şunu alırız ya. Bu gider. Bir tane bundan alalım. Aldi genelde en ucuz olan burada. İngiltere'de. Fiyatlar genelde iyi. Burası benim eski iş yerim hatta. Bir öncesine kadar Aldi'de çalışıyorduk. Toplam 1,5 sene falan çalıştım burada. Şartları iyi ya.
Güzel bir çalışma ortamı var. Eve gitmeden depoyu fullleyelim. Litresi 1.30. 46 pound 35 litre. Artık eve gidelim. Evet. Eve geldik. Güzel bir gündü, güzel bir deneyimdi.